Herkese yeni bir videodan selam. Şimdi saat bir buçuk. Biz anca çıkabildik. Evi topla, onu yap, bunu yap derken biraz uyuşlanarak bu saatte <laughs> Ankara yolculuğumuza başladık çok şükür. Beri hibiskuslarımızı içerek, serinleyerek gidiyoruz. Değil mi kocacığım?
Evet, e, evi toparlamak, çamaşırdı, bulaşıktı, kıyafetti, valizdi vesaire derken bayağı bir oyalandık.
Ama e, bence yine iyi çıktık ya. Kaç? dokuz dokuz buçuk arası falan kalktık. Ve valizimizi hiç hazırlamamıştık. Valizimizi hazırladık, kahvaltımızı yaptık, bulaşıklarımızı yıkadık, etrafı toparladık derken bence yine iyi çıktık.
İyi geldik. Evet.
İyi mi geldik?
İyi çıktık yani.
<laughs> Öyle yani. Şimdi bugün günlerden dokuz Temmuz Salı. Biz cumartesi günü döneceğiz muhtemelen. Yani Ankara'da artık ne çekeriz, ne yaparız, nereye gideriz bilmiyorum. Bakacağız. Duruma göre Ankara'da da sizinle birlikte gezeceğiz inşallah. Şimdi biz beri hibiskuslarımızı yudumlarken bizim için kaç saat sonrası olur bilmiyorum. Sizin için saniyeler sonrasında görüşmek üzere. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Anıtkabir'e geldik. Girişte bir araç kontrolü yapılıyor. Ondan sonra X-ray'den geçiyorsunuz. Ee, sonra tekrar araca dönüp araçla birlikte içeri otoparka doğru, yani otoparka doğru gidiyoruz sanırım. <laughs> Ben de bilmiyorum nereye gittiğimizi.
Parka gidiyoruz şimdi.
Otoparka gidiyormuşuz. Şöyle etrafta göstereyim biraz size. Çok güzel, huzur dolu, sessiz, sakin. Gidiyoruz. Anıtkabir'e doğru gidiyoruz. Ne var burada diye bakıyorum şimdi.
Şöyle sizlere de göstereyim. Otoparktan ilerleyince şöyle karşıda kafeterya diyor. Sol tarafta da Anıtkabir var. Bakalım nereden gireceğiz, nasıl yapacağız sizinle birlikte göreceğiz. Şimdi Cumhuriyet yolu çıkışa doğru gidiyor muhtemelen. Kafeteryanın içine girip oradan geçiş var mı diye bakacağız. Keşke de mikrofonumu alsaydım. Yine almadım. <laughs>
Dedim ben sana.
Ne? Ha. Şimdi atamızı ziyaretimizi gerçekleştirdik.
Evet, ne hissettin?
Çok kalabalık, bir şey hissedemedim ki. <laughs> Ya çok enteresan.
Ya seni
Şimdi müzeye gidiyorum. Çok kalabalık. Wow. Şuna bak. Çok güzel. Wow, wow, wow yani. Çok iyi.
Ya şey arabası falan da var.
Aa, sesleri de var. Oo. Şimdi saat beş buçuk. Gezimiz bitti. Zaten Anıtkabir'de kapandı. Yani bazı yerlerde fotoğraf video çekmek yasak olduğu için, özellikle müzelerin orada. O yüzden çekim yapamadık. Fotoğraf çektik. Çekim yapılabilen yerlerde. Şimdi arabamıza doğru gidiyoruz da arabamız nerede bilmiyorum. Şimdi aracımızın <laughs> yerini karıştırmışız.
Sadece benimki mi kalmış?
O yüzden şimdi gidiyoruz. Bizi bekliyorlar. <laughs> Gerçekten şaka mı?
Şaka mı?
Çok enteresan gerçekten. Anıtkabir'i tavaf ettik diyebilirim yani. Kaç tur oldu bilmiyorum. Evet, Anıtkabir'den çıktık. Arabamıza koşa koşa gittik. Bir tek bizim arabamız kalmıştı. Problem oldu. Sonra Anka Mall'e geldik. Şimdi güneşleniyoruz Anka Mall'da. Birkaç bir şeye baktık öyle. Oradan da teyzemize akşam yemeğine gideceğiz. Yani yarım saat sonra falan gideceğiz. Ankara'da böyle zamanlar geçiriyoruz. Evet, şimdi Anka Mall'den çıktık. Teyzemize gidiyoruz. Çok yorulduk. Anıtkabir bizi mahvetti resmen. Sıcak. Oradan oraya yürü, arabayı yönünü <laughs> kaybet. Onu bul vesaire derken gerçekten mahvolduk. Anka Mall'den birkaç bir şey aldık. Bir tane leoparlı elbise buldum. Çok güzeldi. Zara muadili. Ondan sonracığıma Kocişkoma tıraş makinesi aldık. Bursa'da tıraş makinesi yokmuşçasına. <laughs> Ankara'dan tıraş makinesi aldık. Falan filan böyle. Birkaç bir şey aldık işte. Şimdi acıktık. Yemeğe gidiyoruz Teyzoş'a.
Saat sekiz buçuk, hatta dokuza yirmi beş var. Bakalım. Yarın Ankara Kalesi'ne mi gideriz?
Yani Ankara Kalesi yaparız.
Yani yarın Ankara Kalesi'ne gideceğiz muhtemelen.
Kuğulu Park'a gideriz.
Kuğulu Park'a gidebilirmişiz. Durumlara göre birlikte gezeceğiz.